Motion blur falan gayet iyi. Anti-aliasing, kenar yumuşatma. Özellikle bu renklerin birbirine karışmaması. Şöyle bir de zombi öldürürsek uçan tekme atalım bir de. Gayet hoş. Zombiler harbiden zombi gibi gözüküyor yani. Gerçekten büyük bir zevk ya şunu şöyle oynamak. Bazı oyunlar vardır sırf grafik için oynarsın. Hani hikaye falan yalandır. Bu da onun gibi bir şey yani sırf şu, eee, elimizdeki levyenin güneşten yansıyan ışığı yansıtmasındaki, eee, hüzmeler bile belli ya.
Şey
Yalnız var, oraya düşersen o zombiler seni bir yer. Hadi. Aa, tuttu.
Aha.
Süper.
Çık lan çık. Sığır. Bu bir. Üç tane bundan var. Yalnız cansız şey e, buradan ha, çöpe.
Geri geri aynı yere zıplayacaksın.
Hemen çöpe. Hop.
Bir işlemci bir jenerasyonda ancak yüzde on ila on beş arası averaj performans artışı sağladığını görüyoruz. Nvidia olarak geçen sene Maxwell mimarisiyle bunu iki kat kadar arttırdık.
En lazım olduğu anda.